Efeler Mahallesi'nin kalbinde kelepir kalmış fiyatlardan bir tane bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Burada toplamda 4 adet villa var. 4 adet villadan bir adeti satılık, ortak havuzlu, geniş bir havuzu var. Burada yaşayacak insan sayısına göre genişli ve ferahlı, gayet güzel. Şu an villanın giriş kapısındayım. Burada bir adet güneş ve rüzgar kırıcımız mevcut. Villamız eşyalı şekilde satılık ve fiyatımız 7.750.000 TL üzerinden pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Fiyatımız dediğim gibi kelepir bir fiyatta, bölgeyi bilen insanlar, araştıran insanlar bu fiyatın ne kadar bir uygun fiyatta olduğunu tahmin edebilir. Şu an salon kısmındayız. Salonumuz açık mutfaklı. Burada gayet büyük bir mutfak alanımız ve gayet geniş bir tezgah alanımız mevcut. Kapak sayılarımız gayet yerinde, genişliğimiz çok güzel. Burada üstünü şu şekilde kapatması, dolapların üstünün toz olma açısından, tozu karşı koruma açısından gayet güzel ve yerinde bir karar olmuş. Burada bir adamız mevcut. Yani eşinizle ya da küçük bir minimal bir aileniz varsa burada rahatlıkla kahvaltı yapabilirsiniz. Dediğim gibi villamız eşyalı arkadaşlar. Burada bir adet arkada bahçemiz, yani şöyle diyeyim, bahçe verandamız mevcut. Bu tamamen burada yaşayan abimizin vermiş olduğu bir karar. Buraya bir köşe yaptırmış kendi. Çok güzel olmuş. Burada bir adet geniş bir oturma alanımız var. Yeşillendirmesi falan gayet güzel olmuş. Dediğim gibi burada abimiz kendi yaptırmış. Çok güzel bir köşe verandası olmuş. Buradan direkt havuz cepheli. Geceleri havuzun ışığı yandığı zaman da güzel bir görüntü, güzel bir ambiyans yakalayabiliyorsunuz. Villamız triplex. Toplamda 3 katlı bir yapı. Her katta odamız mevcut. Burada bir adet merdiven altı lavabomuz var. Bu tarz villalarda görmeye alışık olduğumuz bir durum. Üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıktığımızda bizleri burada 2 adet oda, 1 adet ortak kullanım tuvalet, banyo karşılıyor. Şu an tuvalet banyoya giriş yapıyorum. Burada bir adet 90'a 90 bir duşakabinimiz var. Banyoda yeni tadilattan geçmiş, fayansları değişmiş, seramikleri değişmiş. Burada bir adet güzel bir banyo dolabımız mevcut. Dediğim gibi 90'a 91 duşakabinimiz mevcut. Yani bir kişinin rahatlıkla duş alabileceği güzel bir alan burada var. Çamaşır makinemiz hemen burada. Burada da bir adet yedek makinemiz mevcut. Buradaki odaya geçelim. Geniş bir oda, büyük bir odamız var. Işığı yakalım da net görünsün. Geniş ve büyük bir odamız var. Dediğim gibi villamız eşyalı satılık. Videoda gördüğünüz her eşya satılık. Burada da bir adet balkonumuz mevcut. Balkonumuz arka cepheye hakim ve gayet geniş ve büyük uzunca bir balkonumuz mevcut.
Ben şöyle geçtiğim zaman yani ortalama bir 4,5-5 metre genişliğinde, 1,5 metre eninde güzel bir balkonumuz mevcut. Oradan da arka tarafı gösterirsen direkt balkondan havuzu da görebiliyorsunuz. Yani çocuklarınız, torunlarınız burada yüzerken rahatlıkla kontrol edebileceğiniz güzel bir seyir veriyor sizlere. Diğer odaya geçiyorum. Burada da bir misafir odası diyebileceğimiz güzel bir odamız mevcut. 3 kapaklı bir gardırobumuz var. Çok rahat bir şekilde sığmış buraya. Yani genişliğini gayet görebiliyorsunuz. Çift kişilik yatak koyup 2 adet komodin, 1 adet dolap, bir adet de makyaj masası çok rahat bir şekilde sığmış buraya. Yaklaşık bir 14-15 metrekarede bir yatak odamız mevcut burada. Üst kata çıkıyorum. Terasta bir adet odamız var. Bir adet de geniş bir terasımız var. Önce odamıza geçeceğim. Ondan sonra terası size tanıtabilirim. Burada villa sahibimiz burayı çocuk odası konseptinde yapmışlar. Burayı açtığınız zaman buradan çok rahat şekilde havalandırabileceğiniz güzel bir penceremiz mevcut. Buranın genişliği de ortalama yine 14-15 metrekare genişliğinde bir salonumuz var. Pardon, odamız var. Her odada klimamız mevcut. Burada da bir adet klimamız mevcut. Klimamız. Terasa çıkıyorum. Teras alanımız gayet büyük. Yaklaşık bir 20 metrekare bir terasımız mevcut. Burada bir adet barbekümüz mevcut. Ailenizle burada vakit geçirirken burada yani şurada küçük bir lavabo koyulmuş. Yani lavabo ufak bir bakımla güzel bir haline gelebilir. Buranın üstünü kapattığınız zaman da bu pergole dediğimiz olayı yaptıktan sonra da hani bu güneşle ilgili sorunu da ortadan kaldırmış olursunuz. Gayet güzel bir ferah bir yaşam alanı kendinize yaratmış olursunuz. Dediğim gibi villamız arkadaşlar 7.750.000 TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığı mevcut. Eşyalı satılık kelepir diyebileceğimiz bir fiyatta. Yani bölgedeki Didim'deki fiyatları biliyorsanız dubleks fiyatında hemen hemen kafa kafaya bir fiyatta bu bizi konumda sağlık ocağına, semt pazarına, herhangi bir eczaneye ya da markete çok yakın bir konumdayız. Fiyat üzerinden dediğim gibi pazarlığı var. Efendim? Ha, en yakın denize de uzaklığımız 2,5 kilometre arkadaşlar. Adnan Menderes Bulvarı dediğimiz caddede yaklaşık 100 metre uzaklıktayız. Yani ana caddeye de çok yakınız. Merkezi bir konum dediğim gibi. Bu ve bunun gibi birçok video ve yeni tanıtımlar için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu villada şunlar da olabilseydi güzel olurdu diyebileceğiniz tavsiyeleriniz var ise yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler arkadaşlar.